Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Musket perklerinden bahsedeceğim. Musket silahımızda hangi perkler olmalı? Ve silah satın alırken hangi perklerde almamız gerekiyor? Armorlarımıza hangi perkleri, Musket'ın skill'lerini kullanmamız gerekiyor? Savaşlarda, V S'lerde hangi perkleri tercih etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Ondan önce iki tür Musket e, build'i var diyebiliriz. Bu bow'da da geçerli ama Thrust Damage var. Thrust Damage e, normal damage'inizi, yani siz uzaktan vuruyorsunuz ya, o damage'inizi dört nokta sekiz arttırıyor. Bunu Enchanted'la birleştirebiliyorsunuz. Bir de kritik damage'ler var. İşte Keen Awareness'te Keen'ler birleşiyor. Takı ve e, normal perk'ün birleştiği perk'ler var. Bu size kalmış. Yani build'inizi göstermiş olduğum şimdi genel perk'lere geçelim. Orada daha iyi anlayacaksınız. Bakın burada Keen var. Keen Improved var. Enchanted var. Bu build'de hem normal düz vuruşlarınız güçleniyor hem de Keen'den destek alıp kritiklerinizi de arttırıyor arkadaşlar. Ee, Thrust Damage dediğim gibi Enchanted'la güzel gidiyor. Enchanted'sız Thrust Damage'li e, takı takmayın yani. Şimdi genel perklerde Vorpal var. Kafadan headshot atıyoruz. Vicious var. O da önemli. Critical damage'i arttırıyor. E, Keenly Jagged var. O da kanamayı arttırıyor. Bir tane kullandığımız Powder Gun skill'i var. O kanama yaratıyor. Onu daha da fazla kanamalı hale getiriyor. Şimdi bunların hepsi tek tek değinmektense hemen bir versus bir build'ini gösterelim. Burada biz bir versus build'inde Enchanted seçtik. Vorpal ve Keenly Jagged seçtik. Enchanted düz vuruşlarım benim arttırdı zaten. Bir de yüzük taktım diyelim. Thrust Damage'li. Düz vuruşlarımdan kurtulan yok. Tamam, burada kritik yok. Okey ama e, Vorpal var. E, Vorpal geldiği zaman kafadan yüzde on beş daha fazla damage vuruyorsunuz. Yani bu bahsetmiş olduğum e, bu normal skill'leri var ya Musket'in. O skill'lerini zaten kafadan vurduğunda fazla damage atıyor. Artı yüzde on beş daha fazla damage atıyor. bir versus birde. Ve Keenly Jagged var. Tamam, bize Keen olmayabilir ama kritik ihtimalimiz her zaman oluyor biliyorsunuz ki. Kafadan vurduğunuzda ya da arkadan vurduğunuzda kritik vuruyorsunuz. Pardon, arkadan vurduğunuzda direkt kritik patlatıyorsunuz. Bazen bazı perklerde kafadan vurunca da kritik patlıyor. Onu bilenler yoruma yazsın. Ee, kritik patladığı zaman da vurduğunuz zaman da yedi, yüzde yedi weapon damage adama kanama yaratıyorsunuz. Yani Powder Gun'la vurduğunuzda hem, e, o skill'in kanaması hem de bu birleşiyor ve çok fazla kanama getiriyor. bir versus bir böyle. Şimdi savaşlara gelecek olursak musketle savaş yaparken kafadan vurma ihtimalimiz yok. Vorpal'ı çöpe atıyoruz. Keenly Jagged'ı da çöpe atıyoruz. Çünkü, e, bir kişiyi kanamanın, e, heal'lerin arasında, o kadar heal'lerin arasında biri kan-, birini kanatmanın hiçbir manası yok. O yüzden daha çok kritik ve enchanted odaklı gidiyoruz. Bu arada bu savaş build'indeki perkleri V S'de de çok işe yarar, kullanabilirsiniz. Ee, size kalmış yani, ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Bu perkleri bulmak zor işin aslı. Diğer perkler biraz daha kolay, işe yarar gözüküyor. Ee, onun dışında burada zaten e, biliyorsunuz Keenly'den Empower alıyoruz, kritik gücümüzü artırıyoruz, Enchanted vuruyoruz. Keen'le de yüzde on iki critical şansımızı artırıyoruz. Şimdi son olarak da armor perklerine gelelim. Olmazsa olmaz Shooting Stance, Crippling Powder Burn. Bu iki skill'i kullanıyoruz, yani perk'ü kullanıyoruz. E, Armor'un yanına Resilient'le beraber koyuyoruz. İstersek başka bir şey de olabilir. Empowering Shooter ne yapıyor? Bu yere oturup vurmaya başladığı zaman yüzde yirmi üç daha fazla Empower Damage sağlıyor size. üç saniye boyunca. Crippling Powder Burn, Powder, Powder Burn, Burn. Ee, bu da target'ı yüzde yirmi dört slow oluyor. Yani slow'a girdiği zaman daha fazla düz vuruşlarla ve rahat bir şekilde headshot atabiliyorsunuz. Trap'ı da koydum. Olmazsa olmaz değil. Trap'ı da V S'lerde kullanabilirsiniz. Yine mesela genelde e, Rapier'le kullanılıyor. Rapier'in perklerini koyuyorlar. Bir fazladan perk eklemek isterseniz ya Rapier'den ya da buradan istediğinizi seçebilirsiniz. E, neden başka bir perk koymadın? Hani bir tane var ya, şarjör doldurup vuruyorsun bir tane. O perk mesela sadece eğer ki adamı öldürürsen sana e, şey veriyor. E, cooldown veriyor. Adamı öldürürsen powder shot, power shot var ya, powder shot. O vurduğun zaman sana öldürürsen cooldown veriyor. Böyle bir perk var mı arkadaşım? Yani gerek yok. O yüzden şu iki perk'i, Empowering Shooter ve Powder Burn'u e, ihmal etmeyin. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yorumlara yazabilirsiniz kendi build'lerinizi nasıl yaptığınızı, perkleri nasıl tercih ettiğinizi anlatabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.